Aslında. Pipisi var, pipisi küçük, gel. Bu dişi mi? Sen.
Ha, erkek.
Tokatlarım ha.
Yaşar abi dokunma, şey yapar belki ısırır.
Ben, ben Yiğit'e ne yapıyorum biliyor musun?
Şşş. Götten bacak.
Korkuyor biraz.
Salmıyorsunuz mu köpeği?
Ha?
Salmıyor mu köpeği?
Salıyor ama kaçıyor.
İsmi ne?
Pascal.
Pascal Nouma.
Aynen pastalı ne?
Tanıyor musun sen onu?
Ha pas.
Pascal Nouma'yı.
Aynen ya.
Kim o?
Pascal.
Pascal Nouma kim? Futbolcu değil mi?
Ha.
Beşiktaş'ta oynadı.
Efekan, Efe de var.
Pascal bizi diskoya götür.
Aynen.
He?
Buna sapık gibi göstermiyor.
Pascal. Pipini kokluyor bak. <laughs> Götünü kokluyor, gördün mü? Şşt.
Onu
Ah.
Yaşar abi ona saldır dersen saldırır mı?
Efendim. Aa. Kavga etme şey yok.
Tabii.
Allah bak. Sapık gibi.
Konuşuyorlar birbirine.
Aa sen korkmuyor.